Evet, aşı önemli gibi görünüyor. Yani ortaya çıkan durum, son tablo bu. Şimdi Ankara Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İsmail Balık korona hastalarında yoğun bakıma yatış sıralamasını açıklamış. Sıralama şöyle: ilk sırada hiç aşısı olmayanlar var. İkinci sırada tek doz aşı olmuş, henüz ikinci aşısını olmamışlar var. Üçüncü sırada ikinci aşısını daha yeni olmuş, bağışıklığı tam gelişmemiş kişiler var. Dördüncü sırada iki doz aşı olmuş ve aradan 3 aydan daha fazla zaman geçirmiş kişiler var diyor kendisi. Yani tüm istatistikler bize aslında aşının nedenli koruyucu olduğunu gösteriyor. İşte demin de haberde dinlediniz, aşı olup da hayatını kaybeden şu ana kadar hiç kimse yok. Ama aşı olmadığı için hayatını kaybeden çok fazla hasta var ve bir günde 232 kişi hayatını kaybediyor. Lütfen biraz daha özen gösterin. Kimsenin sizi uyarmasını, kimsenin size bir şey yap demesini beklemeyin. Neden? İşte 10 gün sonra okullar açılacak. Canlarımız, çocuklarımız okullara gidecek. 2 yıldır neredeyse gözümüz gibi koruduğumuz çocuklarımız. 10 gün sonra 30 kişilik, 40 kişilik, 45 kişilik maalesef sınıflarda ders yapacaklar muhtemelen. Ha diyeceksiniz ki Milli Eğitim Bakanı üzerinde çalıştığını söyledi yeni Milli Eğitim Bakanı. Ama öyle net bir şey yok, somut bir adım atılmadı. Eylem planı yok ortada ve veliler gerçekten çok endişeli.
Bizler aşı olunması konusunda fikrimizi söylüyoruz. Bizzat kendim de zaten iki aşımı da olmuş durumdayım. Ancak şu an Sağlık Bakanlığı yapmış olduğu açıklamada öğretmenlerin %80'inin aşı olduğu, dolayısıyla %20'sinin aşı olmadığı, %20'si dediğimizde bunun karşılık sayısı yaklaşık 300 bin. Üniversitedeki çalışanları da saydığımızda 400 bin gibi bir rakam karşımıza çıkıyor.
400 bin eğitim görevlisi aşı olmadı Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre. Yüz yüze eğitim içinse son 15 gün. Okullar 6 Eylül'de açılıyor. Okul öncesi ve ilkokul 1. sınıf öğrencileri için uyum eğitimleri ise 31 Ağustos'ta başlayacak. Ancak öğretmenler arasında bile hala aşı belirsizliği, tedirginliği, çocukların sağlığı içinse endişe var.
Yeni Milli Eğitim Bakanı şunu söylüyor. Biz hazırız diyor. Peki biz de soruyoruz. Neye göre hazırsınız? 2 yıl önce pandemi yoktu Türkiye'de. Sınıflar 40-50 kişilikti. Şu an Eylül'de okullar açılacak. Sınıflarımız yine 40-50 kişi.
Henüz aşı olmamış öğretmen ve diğer personelin haftada en az İki defa PCR testi yaptırmasını isteyeceğiz.
Yeni Milli Eğitim Bakanı'nın da katıldığı kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan aşı olmayan öğretmenlerin PCR testi yaptırması gerektiğini söylemişti. Aşısını olmayan öğretmenlerin oranı %20'lerde ama sadece öğretmenlerle bitmiyor risk.
Öğretmenlerden bahsettik. 400 bin gibi bir rakam verdiniz ama okulda çalışan personel açısından da böyle bir rakam var mı elinizde aşılanma oranı?
Elbette var. Okullarda şu anda 80 bin eğitim çalışanı var. Bu 80 bin eğitim çalışanı da yine benzer oranda aşı olmadıklarını görüyoruz. Onların da elbette yani hazırız dedikleri bir şey de aslında hazır olan hiçbir şey yok.
%20 oranında.
Okulların sadece kapısını açacaklar. Hadi çocuklar sınıflara diyecekler.
Aşı çıkmazında bir taraf daha var: veliler.
Öğretmen de veliye sorabilir. Siz aşı oldunuz mu? Çocuğunuz belli bir yaşın üstündeyse ona da aşı yaptırdınız mı?
Tüm bu belirsizliklerin gölgesinde yeni eğitim öğretim dönemine başlanacak ama sonrası ne olur o da soru işareti.
Açıldıktan sonra tekrar kapanma gibi bir durum olabilir mi? Böyle bir endişeniz var mı?
Elbette var. Neden var? Yaşanmışlıklar bize okulun açılıp birkaç ay sonra yeniden uzaktan eğitime geçilebilme riskini olduğunu gösteriyor. Milli Eğitim Bakanı okulları bu hafta açıyoruz dedi. Aradan 3 gün geçmedi. Cumhurbaşkanı hayır okulları kapatıyoruz dedi. Ama mali gerekçeler, ama plansızlık, ama tırnak içinde beceriksizlik sonrasında bugüne kadar atılmış ve yapılmış bir adım yok. Bunu nereden görüyoruz? Milli Eğitim Bakanı istifa etti. Başarılı bir bakan istifa eder mi? Tabii ki etmez. Bizim için eğitimdeki başarının esası bellidir. Adam değiştirmek yerine anlayışı değiştirmek gerekiyor.
Çok önemli, gerçekten çok az bir zaman kaldı. Hiçbir eylem planı yok. Sadece yazılıp çizilen şeyler var, dikkatli olun diye. Mesela sınıflar işte gerçekten 40-45 kişilik mi olacaklar? Daha Sağlık Bakanı Delta varyantının eskiden 1,5 metre mesafe koruyordu ya bize. Sağlık Bakanı daha yeni açıkladı. Geçtiğimiz hafta içi açıkladı. Delta varyantından korunmak için en az 1,5 değil artık 2 metre mesafe gerekir dedi. Sınıflarımız buna hazır mı? Dersliklerimiz buna hazır mı? Ya da lavabolar buna hazır mı? Hazır şekilde tasarlandı mı yeniden? Ne bileyim, teneffüse çıkacak alanları çocukların. Onlar buna göre dizayn edildi mi? Ha, geçen yıl çok fazla dezenfektan sıkıntısı yaşadı devlet okullarında insanlar, öğretmenler, öğrenciler. Şimdi dezenfektan ulaştırabildiniz mi bütün okullara? Sadece şehirlerde değil, köylerdeki okullara da ya da sabun, temizlik malzemesi ulaştırabildiniz mi? O kadar çok soru var ki yanıtlamanız gereken ama hiçbirini yanıtlamıyorsunuz. Sadece hazırlıkları yapıyoruz. Yüz yüze eğitimi kesinlikle, kesinlikle başlatacağız diyorsunuz. Bu şekilde olmaz Sayın Milli Eğitim Bakanı. Bu şekilde olmaz ama Ufuk Erman Bey şöyle yazmış. Umarım mesajı okumaya cesaretiniz vardır demiş. Evet, vardır. Okuduğunuz metinde Diyor ki sürekli 3 ayda bir aşı olmak gerekiyor. Etkisi kalmıyor. Aşı olup da hayatını kaybeden milyon tane insan var. Türkiye'de ise sadece kol ağrısı var deniliyor. Onun da iddiası bu yönde Ufuk Bey'in. Gerçek rakamları açıklayın demiş. Yani bana sormuyor herhalde, yönetenlere soruyor. Açıklayabilirler. Yani gerçek olduğuna inanmıyorsanız ki bakın bu güvensizliği veren de yönetenlerdi. Geçtiğimiz yıl vaka sayılarını gizleyerek topluma bu güvensizliği veren de sizlerdiniz. İşte ondan sonra Ufuk Bey gibi bazı vatandaşlar da bazı yurttaşlar da bu soruyu kendinde sorma hakkını buluyor elbette. Soracaklardı çünkü. Şimdi